Gelme üstüme Dilber, vallahi iyi değilim ben. Kız neren ağrıyor? Kalbim.
Yardım et.
Bak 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 nasıl da sarılmak için fırsat kolluyor bak.
Ne fırsat kollayacağım be? Yürü geç.
Bugün yalıya gittim. Şu vitra işi ne alemdeymiş bir göreyim dedim.
Ee, ne alemdeymiş vitra işleri?
Güzel, her şey yolunda.
Aptalım, eşeğim, koca kafalının tekiyim ben. Nasıl evlenmek üzere olan bir erkeğe aşık olurum ben ya?
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Böyle devam edemem.
Allah'ım ben ne yapacağım? Gelme üstüme Dilber, vallahi iyi değilim ben. Kız neren ağrıyor? Kalbim.
Yardım et.
Bak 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 nasıl da sarılmak için fırsat kolluyor bak.
Ne fırsat kollayacağım be? Yürü geç.
Bugün yalıya gittim. Şu vitra işi ne alemdeymiş bir göreyim dedim.
Ee, ne alemdeymiş vitra işleri?
Güzel, her şey yolunda.
Aptalım, eşeğim, koca kafalının tekiyim ben. Nasıl evlenmek üzere olan bir erkeğe aşık olurum ben ya?
Ne demeye